Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynayacağız. Yani korku oyunu demişken korku oyunu, batı oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Oyunu tam çözemedim. Daha oynamadım açıkçası. Sizinle beraber oynayacağız. Oyunda İngilizce var mı diye bakacaktım da bu ne biçim grafikler ya. Bu kontroller, display. Müzikleri kapatsam iyi olacak. Aga İngilizce yazıyor. Ulan İngilizce bilmiyoruz ki. Kaç defa söyledim. Arkadaşlar ben müzikleri kapatıp geliyorum. 2 dakika bekleyin. Buradan müzikler. Müziği kapattım. Telif atmasın. Kapanmadı. Yanlış yere bastım. Dur. Müzik. Müzik kapat. Kapat. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar yeni oyun diyorum. Korku oyunu oynuyoruz. Ya da batı bir oyun oynuyoruz. Bilmiyorum. Adını yazabiliyor musun? Birinci bölüm yazalım. B'den 1B, 1B, 1B yaptım arkadaşlar. Burada böyle bir şey var. Bu ne oluyor bilmiyorum ya. Roman diyor. Bu ben tek başına olduğum için arkadaşlar tek tabanca tıklayacağım.
This land
Bakalım nasıl bir oyunmuş. Korku oyunu olduğunu düşünüyorum. Korku oyunu olmasa bile batı oyunu olabilir arkadaşlar. Vahşi batı oyunu oynuyoruz. Korku oyununa benziyor.
where my people roamed freely, now roams only death.
Şu an bir animasyon izliyoruz. İngilizce yazıyor. Evet, bu adamı kaçırıyorlar.
They came
Oyun yavaş yavaş korku oyunu olmaya başladı.
on his iron horse.
Tren kaza mı yapmış? Yapma ya. Vay be. Vahşi batı. Cowboy.
White man brought with him corruption,
Ya İngilizce olması çok iyi olacak ya. Adam ineğin kafasından mı boynuz yapmış? Adam altın bulmuş. Vay kaza aga yapma aga.
ignorance.
Olay ne onu anlamaya çalışıyorum. Anlayamıyorum İngilizce olduğu için. Allah kahretsin. Neyse.
He killed on holy ground, and the Great Spirit has abandoned this place.
Adam Timur ya la.
The dead can no longer leave the mortal realm.
O ne lan?
Restless and enraged, they wander the earth, craving blood, flesh,
Zombi mi? Oha. Bu da mı zombi? Hadi canım, iğrençmiş. Arkadaşlar vahşi batıda zombi ve canavarlar var.
death, undeserving even for
Aga çok korkunç ya. Peki bu adam bu adamı niye yukarı kaçırıyor?
a light still flickers within you, stranger.
Adamın yüzü pürüşmüş gibi arkadaşlar.
Leave may the Great Spirit pity on you.
Ölü mü acaba? Adam bıraktı orada. Değil mi? Bıraktı.
May your soul find peace in the spirit world.
Acaba adam zombi mi olacak? Galiba arkadaşlar bu adam da zombi oldu.
Eyvahlar olsun. Bu oyun acaba nasıl bir oyun arkadaşlar? Loading diyor. Ola Vahşi Batı oyunu oynayacağız ama Vahşi Batı oyunu zombi mi desem, zombiden daha farklı korkunç bir oyun mu desem.
Went to
Korku oyunu gibi bir şey oynayacağız arkadaşlar.
came back.
Allah kahretsin korku oyunu. Şu an biz burada adam mıyız? Abi oynamayı öğretmediniz bana, hemen çıktınız ha. Yazıklar olsun. Bu ne? F'ye basınca.
Oh, it worked. It worked.
Ne oluyor la?
Is even in one piece.
Kanka. Neden bahsettiğini bilmiyorum. 1'e basacağım.
Oh, the end before end of.
1 1 1. Evet arkadaşlar 1'e bastık. Herhalde onayladık. Bir dakika şu aşağı bakabiliyoruz mu? Aşağı, aşağı düşüyorum, hayır. Oyun başı öldüm anasını satam. Huh, öldük be. Neyse.
This is getting tiresome.
Başım döndü ya. Genelde böyle oyunlarda başım döner arkadaşlar. Evet, mağaradan çıkalım. Zombi var. Zombi ne yapacağım ben? Ne haber lan? İyi misin? Ay! CTRC mi? CTRC ne yapıyor? Oğlum adam beni öldürüyor. Bir şey taş.
This hurts.
Taş fırlatıyorum adama. Zombiye. Oğlum öldüm ya. Oyunu öğretmeden nasıl oynatıyorsunuz bana ya? Yazıklar olsun be. Neyse.
Stop me.
Arkadaşlar CTRL C'ye başında eğiliyor anladığım kadarıyla. Sessizce gitmek için. Galiba CTRL C'ye başta sessizce ilerleyeceğiz. Elimde kaya da var. Ölla ölla gelme, aa, canavar geliyor. Yapma lan psikopat. Canavar çok tehlikeli. La psikopat mısın sen, gelme. Aga yapma oğlum, canavarla nasıl öldüreceğiz? İş bana bir şey var. Arkadaşlar canavar geliyor. Kaç la, ölüyorum la, kaç la manyak. Nereden taş fırlatıyorum. Yumruk atamıyorum ben bu hayvana. Oğlum hayvan değil bu.
Better bandage that.
Ölmüyor. Tamam CTRL'ye başladım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Allah belayı versin. Canavar öldürdü bizi. Yapmamız gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Crave violence.
C ve CTR'ye basmak. CTRL C yapmak bakın. CTRL C yapacağız. Sessizce ilerleme çalışacağız. Eğer bu sefer de kolaysa. Aa bu kadar fazla ama. Yeter abi ben gidiyorum. CTRL C'ye bastık yine koruyor. Kaç lan lan silah yok mu? Aa CTRL C bu anlamı buymuş demek ki. Geçemedi. Aa geçiyor geçemedi. Allah'ın belası. Oğlum burası neresi? Aman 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 nereden geldim? Ben buradan mı geldim? Ben buradan geldiysem buradan gitmem gerekiyor. Evet arkadaşlar oğlum burası oğlum zombiler ölmüş, çok korkunç. Abi çok korkunç. Hay o ne? İnsan mı bu? Merhabalar insan mı? Ananı avradını. La zombi kaç. Aa çok işte. Arkadaşlar bu madenden çıkmak kolay olmayacak. Yemin ederim kolay olmayacak ha. Aga aga. Bu oyunun hiç videosunu izlemedim ben abi. Bak izle izle de öğren. Kafasından sonra taş atacaksın. Taşı bırak kaçacak. Merhabalar. Ha kaç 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 kaç. Taşı bırak yavrum, taşı bırak. Taşı nasıl bırakıyorsun? Evet arkadaşlar şu an çok dikkatli olmamız lazım. Tamam buraya atladık. Baltayı alabiliyor muyum?
What do we have here?
Ha baltayı aldım. İş. Balta nerede?
Balta nereye gitti lan? Tamam baltayı kullanalım aga. Tamam baltayı aldık. Tamam oyunu çözdük, tamam sıkıntı yok. Şimdi burada iki tane kapı var. Ben aynısına girmiştim. İkisi de aynı yere mi çıkıyor? Bu zombileri tek tek indirmeye deneyeceğim. Ama başım döndü la. Vallahi başım döndü. PUBG Mobile'den başka oyun oynamayınca böyle oluyor. Ne haber lan, ne oldu? Artiş. Ha cebar lan cebar. Az önce beni korkutmuştun. Ne oldu, geberdin mi? Ağzına sıçtım ha. Böyle ölürsün. Evet. Arkadaşlar şimdi bu uçurumdan aşağı düşmeden etmemiz lazım. Ya Allah bismillah. Geber la, geberdim mi? Gebermedim. Sıra sen de Allah kafana vurayım. Of kapat la, ölmemiş. Ağzına sıçtım mı? Siz kimsiniz beni vuracak? Ha, ağzınıza vurarım, ağzınıza. Ağzınıza vurarım. Arkadaşlar oyun çok korkunç ya. Ne bakıyorsun la? Adamın kafası kalmadı. Arkadaşlar bir dakika izin verin ya. Şu ayarı yapıp geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Kendi fotoğraf şeyimi, videomu yerini değiştirdim. Şu an nereden geldik biz? Buradan mı geldik? Buradan geldiysek buraya gideceğiz arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Bakalım. Abi mağaralar çok tehlikeli. Aha silah var. Silah.
Oh.
Oo silah. Silah bulduk aga. 2 numara silah koyacağım. Buraya koyabiliyorum. Bunlar burada mı duruyor? Bunlar orada duruyor galiba. Evet arkadaşlar 2 numarada silahımız var. Silahı özel günlere saklayacağım. Özel dersen önemli günlere. Sen bana ne diyorsun?
You won't find any answers.
Bu adam neyden bahsediyor bilmiyorum. Sessizce zombi yakalamaya dalacağım. Abi zombiye bak be. Oğlum bedene bak. Merhaba abi. Abi. Abi ben buradayım abi. Oha <laughs> lan lan avradını. Lan manyak beni gördü. 2 saattir görmemiştim. Psikopat. Ne yapıyorsun lan manyak? Beni öldürecek. Burası neresi aga?
Something wicked this way comes.
Kurtuldun mu? Kurtulabiliyor mu? Aşağıda binalar mı var? Aşağı atlasam ölür müyüm ki? Arkadaşlar aha. Bir zombi daha gel lan. Gel kafanı koparırım gel. Sandık mı bu? Abi nasıl bu oyun? Bu oyun bitmez bilmez mi ya? Bu oyunu nasıl bitireceğiz? Hızlı koşalım arkadaşlar. Şu an yukarı çıkıyorum ya. Aşağı inmem gerekiyor. Tamam. Şuradan aşağı inebiliyoruz. Bu arada canımı nasıl dolduracağım ya? Burada böyle bir şeyler var. Ne olduklarını bilmiyorum ama bakacağız bakalım arkadaşlar.
Oh, someone who isn't trying to eat me alive.
Sen kimsin?
What is it?
Sen beni kurtaran adamdın değil mi?
I sense the restless spirits nearby.
Tamam anne. Evet sen beni kurtaran adamdın. Konuşuyorlar ıvır zıvır ıvır zıvır. Okey okey. Ok mu vereyim? Bunları bana mı vereceksin?
Parayla veriyorsun. Aga bende para yok ki ya. 50 lira var arkadaşlar. Bizde ne alabiliriz? Hepsi çok pahalı. 50 dolar var. 560 dolar. Ok. Kılıcı bari alabiliyoruz mu? Ağzına sıçtı mı o da mı? He, sen de çok para iş yapmışsın lan. Bu ne? Bu ne yarı? Telefonum neredesin lan? Çeviri yapacağım dur. Ver telefonumu. Arkadaşlar onun anlamına bakacağım ya. İngilizce olduğu için biraz sıkıntıya girebilir. Nerede lan o? Aldım mı? Allah kahretsin almışsın. Tuh. Çeviri yapmadan almıştık. Neyse arkadaşlar canımız sağ olsun ya. Şu Poco 7 Pro şarjı takalım. Tamam. Tamam anladım almıştık. Sen burada ne yapıyorsun? Çalabiliyor musun eşyalarını? Adam buraya kamp kurmuş. Ha kaptüş. Kaptüşler var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Merhaba abi, iyi misin? Burada para bulabileceğiz mi ya? Mağaraya girmek istemiyorum. Bu tren istasyonu, tren yolu kapanmış zombiler tarafından. Silahımı özel günleri saklıyorum arkadaşlar. Zombi gözükmeden şu içinde ne var bakalım. Burada adamlar ölmüş. Mermi buldum. Gel lan buraya. Aa, al kafana zombi. Al kafana zombi. Zombi yapma.
Need to stop this.
Seni var ya ağzına kırdım zombisi. Abi şişik aldık ya. Gerçekten canımız da... Oha. Lan. Yeter lan yeter. Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yap? Ölsenize. Oha tabancanı. Abi çok tehlikeli lan bunlar lan. Şaka gibi. Ölmek de bilmiyorlar lan. Bak. Adamı kafasından vursam ölür mü direkt? Tamam kafasından vurdum için öldü arkadaşlar. Ama sıkıntı var, mermi sıkıntımız var ya. Hay Allah 32 diyen. Canımız 32. Aga can başta eşya arıyorum ben. Sizin gibi hayvanlarla uğraşmaktan sıkıldım. O ne lan? Arkadaşlar bir dakika bir şey deneyeceğim. Buradan ölürsem acaba oyun yeniden mi başlar diye yoksa buradan mı başlar? Yeniden başlar. Büyük ihtimal yeniden başlar arkadaşlar. Evet şöyle şehre doğru gidelim. Abi kahramanımız yoruldu ya. Enerji doldurması lazım koşarsan. Ha abi nereye gidiyoruz biz ya? Evet şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada bir isim var.
He looks friendly enough. And that seems like a spot to rest.
Yemek var mı lan? Vallahi karnım aç. Sen kimsin?
New face around these parts?
Aga araştıra başlayacağım. Ha. Can. Can dolduracak bir şey yok mu ya? Param yok aga. Aga yapma ya. Öldüreceğim seni. Seni öldüremiyorum seni. Arkadaşlar bu adamı öldürme deneyeceğim. Bakalım ölecek mi?
Adamı öldüremiyoruz arkadaşlar. Adam çünkü bizden. Şerefsiz. Bana karnım doyuracak bir şeyler vermedin ha.
I have a feeling this will come in handy.
Burada bir okumam gereken bir belge var. Okuyamam şu an. Çanlıkta bu ne oğlum? Abi bir dakika, can doldurabiliyor mu? Nasıl dolduracağız canı? Buraya konuyor mu? Tavuğun kafası var şu an bende. Abi karnım aç. Kalp canımı nasıl dolduracağım? Arkadaşlar can nasıl dolduracağız? Can doldurmamızı sağlayacak eşyalar yok. Neyse şöyle ilerleyelim biraz bakalım. Onu çözemedim. Şöyle inceleyelim bakalım.
No train will pass through this town anytime soon.
Oğlum burası neresi? Can başlayacak eşya yok. Tavuk yiyemiyoruz. Anam sessiz. Aa gördü beni. Arkadaşlar üstümüzde canavar var. Lan geliyorlar. Gelmeyin lan. Gelmeyin ölürsünüz. Gelmeyin ha, mermi mermi. Aga yapma aga. Aga aga. Oha aga oha. Canavarlar çok tehlikeli.
I have a rendezvous.
Aha, aha tekrar buradan doğduk la. Silahlarım elimde. Güzel. Geliyorum la. Ağzınıza burnunuzu dağıtmaya geliyorum tabancamla. Arkadaşlar neredeyim ben la? Silahlı adam var. Öncelikle onu vurmam gerekiyor. Gelin la. Geliyor. Gelmekte olan. Gel gel. Gelin la. Gelin la, hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Sen var ya kaşındın kuş kafalı. Kuş beyinli. O silah. Oğlum. Bırak o silahı. Aa, ağzına sıçtım uşağı. Sana sinir oldum ha. Sana sinir oldum. Kafanı patlatırım kafanı. Yavaş gelin lan hacivatlar. Öküz gibi adamsınız öküz. Beyninizi koparırım beyninizi. Uzaktan bana bir silahla ateş etmeye çalışan var. Adamın silahını almam lazım. Aga, aga kaçamıyorum. Dur kaç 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 kaç. Yavaş oğlum yavaş be. Bir de insan aynı silah mı la bu? Benim silahım da aynı silah değil mi o? Aynı silah da bu iş çözülür. Öyle la silahlı manyak. Şarjörü değiştiremiyorum ne alaka ya. Ben şarjör mü almamışım? Aa şarjör almamışım. Dur la yapma la, dur la yapma. Kuş beyinli. Ben PUBG'den geldim. Senin var ya. Helleni helleni kopurum. Aga ihtiyacı silah çıkıp duruyor. Bu silahları çatarız arkadaşlar. Bu silahları çatarız büyük ihtimal. Çünkü senin silahını almış mıydım?
Arkadaşlar bunları satarız büyük ihtimal ya. Para edebilir. Şimdi. Her şeyi öldürdük mü? Daha öldürmemiştik. Burada bir delikanlı var. 12 canım var, gel. Hop. Hop.
Led you astray.
Tamam. Gelen var. Oha kardeşim ya.
Right. Let's stretch those dead legs.
Abi nasıl satış yapacağım ya? Neyse. Tekrar gireceğim arkadaşlar oraya da. Arkadaşlar oraya gitmeden önce videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunun devamı istiyorsanız dediğim gibi beğeni atmayı da unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2000 abone çok az kaldı. Oyunun devamını çekeceğim ama bir şartla. Bu video tam tamına 50 beğeni gelsin arkadaşlar. İzleyen kişiler arasında 50 beğeni bu videoya gelirse bu oyunun videosunu çekmeye devam edeceğim. Çünkü oyunun videosunu çekmeden önce bir oyunu öğrenmem lazım arkadaşlar. Yani olay bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.